Selam canım arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Herkesin keyfi çok yerindedir. 2025 şahane geçiyordur ve bu yıl dilediğiniz her şey bir an evvel gerçekleşir. Ben Büşra, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Videomuzu çektik. Bir güzel şuradaki gördüğünüz baharat temizliği. Bunların hepsini gerçekleştirdik. Videoları aktardık. Sonra bir iki gün sonra edit yapmaya başladım. Bir baktım videonun başı yok. Aslında giriş yapmıştım ama bunu silmişiz aktaramadan. Dolayısıyla ben de size giriş yapmak istedim. Sizleri seviyorum. İyi seyirler diliyorum.
Bugün ne yapıyoruz? Beraber buradaki baharatlığımı temizlemek istedim sizinle. Bir tık daha ayrıntılı bir temizlik yapacağım. Bence hemen başlayalım. Değil mi? Çok oyalanmayalım bence. Hemen başlayalım. Tamam. Saçımı toplamayacağım bugün ya. Boşaltmakla başlıyorum. Yine her zamanki gibi.
En sevdiğim.
Evet.
Yakın çekim alayım şurayı.
Bunlar bu arada çok soruluyor ya. Instagram'dan da bayağı soruyorlar. Bunları her yerde bulursunuz. Ben evlenirken bunları şeyden almıştım. Eminönü'nden bir züccaciyeden almıştım bunları. Bu arada şunları da söyleyeyim. Aro markası yine her yerde bulabilirsiniz ama bunları da yine şöyle 5-6 tanesini aynı bunları aldığım bir züccaciyeden almıştım Eminönü'nde. Bunları da bizim burada züccaciye var. Şöyle 4 tane büyük aldım. 2 tane de şöyle farklı boyutunu almıştım. Her yerde mevcut. Trendyol'da hepsi burada da farklı yerlerde bulabilirsiniz. Şöyle de bir sarmışım var. Şimdi bir yıkayayım. Evet, yukarıdan aşağı doğru geleceğim. Ver ver göstereyim. <laughs> Hep şey dökülmüş ya. Karabiber. Ha, karabiberle tuz dökülmüş. Değirmenden. Bunları göstereyim. Buralar böyle. Ay çok kirlenmiş ya. Bana bir tane şuradan peçete verir misin? Çünkü bu sefer yerlere dökülecek. Hanımefendi, hanımefendi. İnsanlar videolarıma çok güzel yorumlar yapıyor. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok tatlısınız. Beni takip eden herkese çok teşekkür ederim. Beni çok duygulandırıyorsunuz. Çok mutlu ediyorsunuz. Hiçbir zaman unutmayacağım şeyler. Bu arada bu raflar da Ikea'dan almıştık bunları. Çok amaçlı raf diyebilirim. Ya bebek ya da çocuk odasında kullanıyorlar. Çünkü bunu böyle tam tersi çevirdiğiniz zaman da buraya böyle küçük bebek kıyafetleri asıyorlar. Üstüne de böyle dekoratif şeyler koyuyorlar. Ama ben mutfak için almıştım işte.
Boş durunca böyle bir tuhaf oldu.
Oh. Ay. Leş. Ay, çok utandım. Ama gerçekten çok uzun zaman oldu ben burayı silmeyeli. Aşırı kirlenmiş. Ya şu iki rafı sıklıkla alıyorum. Özellikle şunu. Ama bu üstlere şey yapmıyorum ya. Üşeniyorum boşaltmaya. Utandık. Bak göster gel. Burayı çek, silerken gel göster. Ay rezillik. Bundan gelen koku
Tahta.
bana neyi hatırlatıyor biliyor musun? İlkokul yıllarımı hatırlatıyor. Böyle bilmiyorum. Bir şey hatırlatıyor bana ama ne hatırlatıyor tam çözemiyorum.
Sıra öyle kokmaz.
Böyle İlkokulda aldığımız bir malzeme mi? Bir şey hatırlatıyor bana. Kokular sana da hatırlatır mı?
Tabii canım.
Ben çok öyleyim biliyor musun? Sokakta yürürken mesela bir koku alayım öyle atıyorum bir parfüm kokusu. Hemen aklıma ilkokuldaki hocam gelir. İlkokulda kullandığım ıslak mendil gelir. Çantam gelir, silgim gelir. Bir şey gelir yani. Sadece ilkokul değil, bütün hayatımla ilgili her şey gelir. Kokuyla anıları çok bağdaştıran biriyim. Bence herkes böyle değil bu arada.
Nasıl değil?
Ben eminim herkesin böyle olmadığına. Kokular yani herkesin zihninde bir şey uyandırmıyordur. Tertemiz oldu. Tabii tabii.
Şu bakışta.
Çok severim böyle şeyleri biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Böyle esprili laflar, esprili bakışlar. Çok hoşuma gidiyor.
Torku.
Reklam değil tabii ki de.
İçinde palmiye yokmuş ama onun işte.
Evet. O yüzden bunu alıyoruz. Tabii tabii.
Ben bir kere ne yaptım biliyor musun? Evdeki bütün yapay bitkileri yıkayayım dedim. Annem yıkıyordu. Böyle omolu hafif ılık su hazırlıyordu. Böyle batırıp çıkarıyordu. <laughs> Ben ne yaptım biliyor musun? Biraz içinde beklettim. Bazılarının rengi gitti. O gün bugündür yıkamıyorum.
Çamaşır?
Toz deterjan diyeyim. Toz deterjan, hani annem hep Omo kullandığı için Omo dedim de toz deterjana batırıp çıkarıyordu böyle. Tertemiz oluyordu. Bir de kurutuyordu işte onları. Ben de o gün bugündür yapmıyorum. Bir kere yaptım. Sadece böyle üstünden tozunu alıyorum. Zaten içerideki yapay bitkiyi ben evin tozunu ne zaman alırsam onun üstünde mutlaka alıyorum. Onu hiç bırakmıyorum. O çok salonda ya, göz önünde. Bir de yaprağı büyük olduğu için üstündeki toz çok belli oluyor. Sevmem öyle. Pis görüntüleri sevmeyiz. Ya bir gün şey diyecekler bana. Sanki sen çok temizsin de diyecekler bana. Herkes kendi kulvarında temizdir arkadaşlar. Herkesin bir evinin düzeni var. Bir temizlik stili var. Ya bence işte şöyle temizlik yaparsan, bezi böyle tutarsan daha temiz olursun falan. Bunlar bence doğru değil. Herkesin temizliği kendine. Yalan mı? Gerçekten ben öyle olduğunu düşünüyorum. Yani bezi böyle sıkan temizdir, bezi böyle yıkayan temizdir değil. Herkesin temizliği kendine. Tabii tabii. <laughs> Bunları da yerleştirdim. Çünkü zaten bunların içlerini hiç yıkamıyorum ben. İçinde çünkü bu metal var. Şu içini göstersene bak. İçindeki metal değirmeni dönmesini sağlayan. Bu paslanır diye alırken bize söylemişlerdi bunu yıkamayın diye. Sadece şu kapağını şöyle üstünden siliyorum. Hiçbir yerine su değdirmiyorum. Çünkü içi paslanırsa yani. Hani ölmemizi isteyenler olursa yıka desin.
Böylesi sağlıklıymış ama değil mi? Değer değil.
<laughs> Tabii ki. İçi zaten cam. İçine toz girmiyor ki, her yeri kapalı. Zaten bunun da sıklıkla dışını siliyorum. Sofrada ister istemez ellerimiz kirliyken elleyebiliyoruz. Az önceki karabiberle tuz vardı ya yukarıda. Bunların altından dökülüyor. Şöyle şöyle yapayım bak, avucuma hemen döküldü. Koyarken de ister istemez oluyor. Arkadaşım bir yudum kahve içiyoruz. Senin güzel ellerinden. Aşırı güzel. Şimdi şey yapayım. Bunun içindekileri bardağa boşaltayım. Kaseye boşalttığım zaman kaseden böyle bunun içine bir doldururken <laughs> her yere dökülüyor. O yüzden bardağa dökeyim. Bardaktan kolay kolay boşaltırız. Hatta çay bardağı bile olur da. Neyse ben riske atmayayım. Kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane var. Bütün bardaklarım kirlenecek. Hiç sevmem ya.
Kim var mı?
Şunun içindeki azları da çay bardaklarına koyayım. Bu bardaklarım da çünkü büyük. 9, 1 ve ne olur ne olmaz 12. Bu biraz fazla.
Tarçın mı?
Tarçın şuydu.
O ne?
Bu şey kırmızı toz biber. Nane çok severim.
Sesini bende.
İçine elim girmiyor ya. Diplerine. Taktiğe gerek yok. <laughs> Videolar böyle sessiz olsa nasıl olur? Aklıma hangi şarkı geldi biliyor musun? Olsun kapris yok. Bir de bu yanaktan bam bam bam. Ne geldi o şarkı aklıma? Niye aldık baştan? Sana ben. Hiç sıkılmıyorum biliyor musun temizlik yaparken? Hiç. Sadece çok yoruluyorum. Yoruluyorum. <laughs> Tek problemim o. Hadi siz de kalkın temizlik yapın. Oh. Birkaç gündür evde değildim ya. Şu an evim bana çok pis geliyor. Ya böyle içinde köpük kalmış gibi oluyor ama aslında o köpük değil. Suyun bir anda böyle hızlı hızlı çarpışmasından kaynaklı. Yoksa ben onu köpüklü bırakmam. Tabii tabii.
Evet, şimdi ne yapacağız? Bunların biraz kurumasını bekleyeceğim. Suları süzülsün. Ondan sonra içlerini güzelce kurulayıp ondan sonra yerleştireceğim. Tabii doğal olarak yapışmaması adına. Biraz dinlenelim. Ondan sonra da bunları yerleştirmeye geliriz. Tamam mı? Hadi bakalım. Breaking. Evet, gel arkadaşım. Aldığımız yerden devam edelim. Fazla suyunu şimdi süzdü. Birazcık kurulayarak ilerleyeceğiz. Evet, şimdi bitirdik. Ne yaptık? İçlerini bir güzel kuruladık. Gelelim kapaklara. Kapaklarımızı da hemen şöyle hızlıca halledeyim. Zaten büyük suları akmıştı. Yani en sulu hali. Şimdi bazen şey diyorlar bana, bunlar ahşap ya. Böyle yıkadığım zaman işte küflenmiyor mu falan diyorlar. Hayır, küflenmiyor çünkü böyle sürekli foşur foşur suyun içinde değil. Ara ara dönem dönem yıkıyorum. Çünkü genellikle siliyorum. Yani normal nemli bir bezle silip geri yerleştiriyorum. Böyle bazen suyla yıkıyorum. Çünkü ahşapta şişme, küflenme oluyor ya. Nefes nefese kaldım. Yoruluyorum ben. Niye yoruluyorum ya? Böyle bir yorgunluk geliyor bana.
Çok odaklanıyorsun.
Olabilir. Yoruldum. Oysa ki bak bedenimi yoracak hiçbir şey yapmadım. <laughs> Acaba bana gıcık olan insanlar var mı? Çok merak ediyorum. Ama sen benim arkadaşımsın. Ondan öyle görüyorsun. Şurayı da kuruladım. Tamam.
Tamam. Evet, bitirdik. Canım arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hadi bay bay.